Buraya, buraya. Tamam. Tamam, anladık.
Sol tekmen yavaş.
Tatmadan bilemezsin. Nereden buldun beni?
Herkes biliyormuş izin gününde ne yaptığını. Var mısın şampiyon? Hadi.
Çabuk kavradın. Yol tutuş sağlam.
Dedim sana tekmen yavaş.
Hayırdır? Niye geldin? Spora mı yazılacaksın?
Yok. Bizim şu kazanın görüntüleri lazım.
Bir de söylüyor. Manyak mısın sen? Görüntü mü dağıtıyoruz biz? Saçmalama. Yok sana görüntü mörüntü. Git kimden istersen iste. Hem daha az tehlikeli olur.
Tekmeden korksak dojoya gelmezdik.
Bir buçuk, bir buçuk.
Helal helal.
Git başka masaya otur.
Tüh, şansa bak, başka boş masa yok. Ustam, hanımefendi ne istiyorsa aynısından. Peki.
Manyak mısın sen ya?
Niye ya? Bilgi paylaşmam dedim, ben de kendim topluyorum. Köfte seviyorsun. Motorla pis zikzaklıyorsun. Bir de yalnız yemek yediğine göre pek sevenin yok.
Yemekte de sessizlik severim.
Aslında öyle biri değilsin ama öyle görünmek istiyorsun.
Nasıl biri?
Sert, kaba, böyle duygusuz.
Psikolog musun yoksa yaşam koçu mu?
İnsan sarrafı diyelim. Sen aslında içinden yumuşaksın. O kıza bile için yandı.
Ha sen beni izliyordun.
Ne yapsaydın? Başkasını mı izleseydin? Bahane bulma. Baya baya üzüldün. O kız senin gözlerinin içine masum masum baktı. Senin de için eridi.
Masum yüzlere kanacak olsam bir tanesi indirmişti beni çoktan.
Ya o zaman nedir?
Hiçbir gerçek suçlu mahkum olduğunu o kadar şaşırmaz.
Vallahi ne dersen de. O birine çarptı ve ölüme terk etti. Benim gözümde katil.
Senin gözünden ne olacak?
Madem şüpheleniyorsun, yarım kalan araştırmayı ben yapıyorum farz et.
Senin işin değil o. Sen ne arıyorsun, ne istiyorsun? Bana doğru düzgün bir söyle bakalım.
O kızla alakalı değil. Bana Sevinç'in görüntüleri lazım. O dağ başına nasıl gitti? Orada ne işi vardı? Gecenin bir yarısı orada ne yapıyordu? Öyle bir şey yapacak bir kız değil o. Bu işin içinde bir iş var. Sen de biliyorsun. Söyleyemiyorsun ama biliyorsun.
Sana dava hakkında bir şey demem. Görüntüleri falan da unut, emniyetten çıkmaz. Ama madem sen olaya cinayet diyorsun, sana bitiyor. Hiçbir cinayet cesedin bulunduğu yerde başlamaz.
Nedir yani?
Kazanın olduğu yer yolun sonu. Başına git. Sadece bizim kameralar yok. Bir sürü yerin kamerası var.
Sevinç'in iş yeri.
Aynen.
Siz oraya bakmadınız mı?
Cinayet olsa bakardık. Bize göre kaza. Olay mahallinde bizim işimiz.
Kolay gelsin. Sorumlu kişi siz misiniz?
Buyurun.
Merhaba. Beni tanıdınız mı?
Tam çıkaramadım.
Sevinç, Savaş Bey'in nişanlısıydı.
Tabii tabii. Savaş Bey. Başınız sağ olsun.
Eyvallah, eyvallah. Sevinç, kaza gecesi buradan kaçta çıktı?
Kapatmadan hemen evvel çıktı işte 9 gibi.
O zaman ben bir dışarıdaki kamera kayıtlarına baksam. Buradan çıkınca ne yapmış? Otobüse mi binmiş, taksiye mi binmiş, olur mu?
Kameralar caydırma amaçlı kayıt yapmıyorlar.
Hepsi mi öyle?
Hepsi. Sevinci çok severdik biz.
Pardon, bakar mısınız?
Bana mı dediniz?
Evet. Sizi hatırladım ben. Sevinci getirir götürdünüz. Söylediklerinizi duyunca belki dedim Sevinç'e bir faydası olacaksa.
Sen bir şey mi biliyorsun? O gece gördün mü Sevinç'i çıkarken?
Hayır, görmedim. Ama başka bir şey var. Müdür yalan söylüyor.
Ne yalan söylüyor?
O gece ne yaptığını biliyorum. Savaş biliyor mu?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.